Biz ayet okuruz. Biz hadis okuruz. Doğruyu konuşuruz. Akıl da sizde, fikir de sizde. Siz karar verirsiniz. Biz kimseye bu kürsüden şuraya destek ol, buraya olma demeyiz. Biz ayet okuruz, hadis okuruz. Biz mazlumların yanında olmamız gerektiğini söyleriz. Kararı millet verir, ona da karışmayız. Maksat hasıl olmuştur. Allah-u Teala bizi her daim hakkın yanında durmaya muvaffak eylesin. Amin. Mesele budur arkadaşlar. Ya o yüzden hak bildi, baştan söyledim, toparlıyorum ve bitiriyorum. Hak bildiğimizi söyleyelim, çekinmeyelim. Emri bil maruf yapalım. Yaptığımız işleri ihlaslı yapalım, samimi yapalım. Bir de neydi? Her yaptığımızın not alındığını unutmayalım. Ona göre hareket edelim. Ona göre hareket edelim. Allah-u Teala size de bize de iyi insanları sevmeyi nasip eylesin. Amin. Menfaat için hürmet değil de Allah için hürmet göstermeyi cümlemize nasip eylesin. Amin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bir gün öyle belki anlatmıştım ama bitiriyorum bu hikayeyle. Bir yere gitmiştik. <clears throat> Belki anlattım, Halid Efendi hatırlıyordur. Bir yere nikah kıymaya gittim. Ondan sonra kapıda beni gördüler. Böyle sarık cübbe bir tane hanım ablamız. Bir gördü beni böyle. Lan dedi, bunu mu getirdiniz dedi yani. Ulan bu nereden buldunuz bu manyağı dedi ya. Takke sarık cübbe falan. Bir, bir iğrelti geldi kadına yani. E ben böyle çok insanla karşılaştım biliyorum. Hatta bir gün ailemle e, Aydın'a gidecektik. Onun için Bodrum Havalimanı'na inmiştik. Bir tanesi gördü annemi falan, bacımı çarşaflı. Ulan buraya da mı geldiniz dedi ya falan. Sanki babasının çiftliği de yani. Bizim inebil, çarşafların inebileceği havalimanları var, inemeyeceği havalimanları. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu memleket hepimizin değil mi yani? <laughs> Hiç unutmuyorum, bir gün bizim hoca efendilerle karşıya derse gittik, geliyoruz. Ben de tanıyorsunuz yani, böyle çok abartılı olmasa da güzel öyle arabalara biniyorum. Baba tarafından maddi durum yerinde. Abartılı değil ama yani. Elhamdülillah. Hocaları da doldurmuşum, dersten geliyorum. Onları Göztepe durağında indirdim. Bir tane kadın baktı ki lacivertli bir araba, böyle jilet gibiydi yani. Baktı ki sarıklar iniyor, kadın böyle. Ulan dedi, sizin deveye binmeniz lazım. Nasıl buna biniyorsun dedi ya. Böyle yaptı yani. Ne iş dedi buna biniyorsun? Yani sana ne ya? Rızk veren Allah değil mi yani? Yani hep papyonlara mı verecek ya? Sarıklara vermeyecek. Veriyor. Elhamdülillah. E vermeyen de cennette kazanacak Allah'ın izniyle. Allah-u Teala çok mal verip azdırmaktan, azmaktan bizi muhafaza buyursun. Amin. Şimdi oraya da gittik. Baktı böyle ya, yani nikah kıyacak diye bunu mu getirdiniz dedi yani falan. Bana bozuk çalıyor. Neyse nikah kıyacağız. Dedim ki mehir belirlediniz mi dedim. Kadın dedi ki mehir ne dedi? Dedim ki kadının parasal olarak erkekten isteyeceği bir hak ve mehirsiz nikah olmaz. Ve atuhunne ucurahunne diyor. Dedi ki bunun azının sınırı var mı? Dedim azının sınırı var. İşte bugünkü iki koyun parası azı, azıdır. En azı onun aşağısına mehir olmaz. on dirhem diye geçer de iki koyun. Ne kadarsa şu an. Çoğunun sınırı var mı dedi o kadın. Dedim yok. Hocaya bir çay getirin dedi. Sevdi yani. Dedi ki ne güzel konuşuyorsun maşallah, kendini geliştirmişsin dedi falan. İlk böyle gördü. Sen baktı ki para dedi gelecek dedi. Çünkü ben gelmesem belki mehir söylemesek bedavaya gideceğim dedi yani. Ama dedi sen dedi beni uyandırdın dedi yani. Ondan sonra sevdi yani. İnsan böyle efendim illa bir karşılıkla bir iş yapmak istiyor. Bunu niye anlattım? Biz tabii para için emri maruf yapmayız. Biz para için de kimseye ibadet etmeyiz, Allah'a kulluk etmeyiz. Biz yalnız Allah'ın rızası için yaparız. Ama mutlaka insanın fıtratında böyle karşılığı ne olacak bunun? Bir şeyi vardır yani. Ne yapacak? Sonsuz güzellik. Diyor ki cennette bir kuş gelecek. Burası çok pişmiş, burası az pişmiş. Diyecek ki cennet sahibine, buradan mı yemek istersin, buradan mı yemek istersin? Böyle nimetler olacak yani. Acayip. Efendim tabii hurileri hiç anlatmıyorum, ağzınızın suyu akar. Ondan sonra ondan sonra gece uyuyamazsınız yani. Efendim genç arkadaşlar da var. Dolayısıyla büyük nimetler bizi bekliyor. Bir karşılık da var illaki ama ondan daha üstünü ridvanun minallahi ekber. Küçücük Allah'ın rızası her şeyden büyüktür diyor. O yüzden Allah rızası için bir şeyler yapmaya gayret edelim. Allah'ımızın davasına karşılıksız gönül veren kullardan olmaya gayret edelim. Allah cümlemizi muvaffak eylesin. Peki bir hasta mı vardı hocam? İsmi neydi? Necati Zorlu. Amin. Subhane rabbiyel aliyyil alel vehhab. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi şu ilim meclisimiz hürmetine günahlarımızı affeyle ya Rabbi. Sıfırla günahlarımızı ya Rabbi. Günahlarımızı hasenata, sevaplara tebdil eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Necati Zorlu Beyefendinin ruhu için buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma vesi'ahu ilmullah. Allah, Allah, Allah Celle celaluke ve celle şanuke ve celle senauke ve celle la ilahe gayruke bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ya Rabbi şu kelime-i tayyibiye münciye hürmetine ağabeyimizi rahmetinle muamele eyle. Kabrini geniş eyle. Makamını âle eyle. Sorgu sualini kolay eyle. Seyyiatını mahveyle ya Rabbi. Hasenata tebdil eyle ya Rabbi. Bütün geçmişlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Biz de kabrin altına indiğimiz zaman bize dua eden insanlar olmasını nasip eyle ya Rabbi. Kabir azabından abimizi de bizi de muhafaza eyle. Bütün geçmişlerimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi dertli kullarına deva, hasta kullarına şifa, borçlu kullarına edalar nasip eyle. Burada şu güzel Ya Rabbel Alemin kalbinden gelerek kavi bir şekilde amin diyen kullarının hayırlı isteklerini kendilerine ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin Mimar Sinan Derneği'nin çalışmalarını bereketlendir ya Rabbi. Ya Rabbi çalışmalarını bereketlendir ya Rabbi. Gün ve gün müjdat eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve ahiren nas. Bak ne güzel bir video atılıyor. Dünyaya ulaşılıyor. Fransa, Avusturya, milyonlar izleniyor. Binler izleniyor. Ya Rabbi sayılarını arttır ya Rabbi. Onlara da bizlere de çok büyük kitlelere hitap edip kitlelerin de kendilerinin de bizlerin de hidayetlerine vesile eyle ya Rabbi. Akla hayale gelmeyecek büyük hizmetlere muvaffak eyle ya Rabbi.